Merhaba, Birgül Sarsın Dokuzcan ben. Gayrimenkul profesyoneli olarak çalışıyorum. Bugün sizlere gayrimenkul yatırımları ile ilgili e, bilgilendirme yapacağım. Özellikle son dönemde gayrimenkul yatırımlarında trend olan ticari gayrimenkulü anlatacağım. Özellikle ticari gayrimenkul açısından baktığımızda pandemi ve pandemi sonrasında değişen alışkanlıklarımızla birlikte online alışverişlere olan talep ve bu talebin artışıyla bu online alışveriş firmalarının yaptıkları yatırımlar ticari gayrimenkul sahibi olan mülk sahiplerinin de çok büyük avantaj sağlamasına neden oldu. Bu da yine gayrimenkul yatırımda ticari gayrimenkule yatırım yapma tercihlerinde ön sıralara çıkmıştır. Çünkü alışkanlıklarımızla birlikte hız devreye girdi ve tercihler devreye girdi. Şehir içinde çok fazla ticari alana ihtiyaç doğmaya başladı. Ancak pandemi koşullarından dolayı devam etmeyen inşaatlardan ve bu inşaatlar bitmemesinden dolayı da arz düşüklüğünden dolayı talebin artışıyla fiyatı yükseltti. Bu da gayrimenkul sahiplerinin avantaj sağlamasına sebep oldu. En büyük avantajı da ticari gayrimenkulde vergisel avantajlardır. Çünkü konutta mal sahibi vergileri ödemek zorunda kalırken özellikle gelir vergisini ve stopajı, ticari gayrimenkule geldiğimizde kiracı gelir vergisini ve stopajı ve K D V'yi ödediğinden bu da mülk sahiplerinin kiralamadaki sağladığı avantajları artırmış oldu. Son dönemlerde bu online alışveriş sitelerinin gel al hizmetini e, vermeye başlamalarıyla küçük küçük dükkanlara bile talepler çok fazla artmıştır. Bu artışta mülk sahiplerinin avantaj sağlamasına sebep olmuştur. Gayrimenkul yatırımı yapmayı düşünenlerin ticari gayrimenkullere, özellikle dükkan, arsa, arazi yatırımlarına tercih etmeleri onlar için avantaj sağlayacağını düşünüyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz.